YouTube'dan Öğren kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere video sansürlemeyi öğreteceğim. Yani videoyu böyle sansürlemeyi öğreteceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk önce Play Store'a gidip Play Store'da Media Studio yazıyoruz. Media Studio. Hemen gidip yazalım. Media Studio. Media Studio. Evet arkadaşlar, Media Studio yazdığımızda buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada en başta çıkacaktır arkadaşlar. Yani ben yüklediğim için bir daha yüklememe gerek yok arkadaşlar sanırım. Ee, siz yükleyip, yükleyip sonra aç düğmesine basıyorsunuz, açıyorsunuz arkadaşlar Media Studio'yu. Burada arkadaşlar Live Editing var. Dokunuyorsunuz üstüne arkadaşlar. Burada sağ köşede videoya benzeyen bir şey var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Dokümanlara götürecek. Dokümanlardan arkadaşlar biz galeriye gideceğiz arkadaşlar. Galeriye gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, galeriye gidiyoruz. Ve galeriden arkadaşlar bir video seçiyoruz. Ben bir video seçiyorum şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, seçtim bunu. Sağ üst köşeden tike basıyorum ve seçiliyor. Arkadaşlar. Gördüğünüz üzere seçiliyor arkadaşlar şu an. Burada tamam basıyorum. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar add text var. Blend frames var. Box overlay var. Crop var. Falan filan var ama biz box overlay'e basıyoruz yani buraya bastığımızda şöyle arkadaşlar böyle bir ekran açılacak. Burada bir şey var. Bu yani bu blur'un, yani sansürün başlangıcı. Bu da sansürün bitişi kırmızı arkadaşlar. Yani buradan sansürü ayarlıyoruz mesela. Ayarlayalım. Şu kısım sansür olsun arkadaşlar. Şu YouTube şeyi sansür olsun arkadaşlar. Şöyle YouTube şeyini sansür işini alalım. Evet, baştan sona diyelim arkadaşlar, ya da baştan değil de baştan diyelim. Sonra burada bir tik işareti var gördüğünüz üzere. Tıklıyoruz onun üstüne arkadaşlar. Tıkladık. Şimdi arkadaşlar Bu şeyin bitmesini bekliyoruz yani. Burada bir şey olacak. Yani sizin videonuz uzunsa bitmesini bekleyeceksiniz ama kısa olduğu için bitmesini beklememize gerek yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar onu sansürleştirdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar, sansürleştirdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kolay bir şekilde videomuzu sansürleştirdik. Arkadaşlar bunun için tabi dediğim gibi şu uygulamayı indirmeniz gerek. Bu uygulamaya indirmeniz gerek arkadaşlar. Gereken uygulama. Bunun linkini açıklama kısmında bırakacağım zaten arkadaşlar. Media Studio. Studio. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalı yeni açtım. Yani abone olursanız sevinirim. Ee, kanalımı desteklemek, desteklemek adına abone olmayı ve gelen videolardan ilk sizin haberdar olabilmeniz için zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.